Ne güzel bir gün. Keşke o şehir benim olsaydı. Galiba içerisinde zombiler yaşıyor. Çünkü bütün evler çürümüş gibi gözüküyor ya. Acaba gidip orayı bassam mı? Evet evet basmalıyım. Kesinlikle basmalıyım orayı. Şöyle eşyaları Allah. Eşyalarımı alayım. Giyeyim şöyle. Şöyle kılıcımı da alayım. Büfteğimi de alayım. Kazmamı ver bakayım şu alttaki dedemin yadigarını da çıkartayım. Gel bakalım yavrum gel. Şunu da alayım mı? Sonra gelip de gizli sandığımı görmesinler. Sandık adam savaşa hazır. Keşke kalkanım olsaydı. Acaba cidden orada zombiler yaşıyor mu? Efsaneye göre böyle bir şey varmış. Bana küçükken babam anlattı. Cidden evlerin büyük bir sorunu var. Evet cidden zombi sesleri geliyor. Bundan çıkmak tehlikeli olabilir. Ee, şu zombi sesleri çok kötü. Hı? Oha bir sürü zombi var. Heyecanlandım cidden arkadaşlar. Bu köyü alabilir miyim? Ah, mermim bitti. Geberin lan. Geberin.
Öl. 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 Ölün lan. İsterseniz babanız gelsin. Kimse beni yenemez. Tüh, yetişemiyorum. Keşke daha da güçlü bir silahım olsaydı. Hadi ama şu kralınız nerede? Hadi ama ya. Kralın yardımcısı mı acaba şu ya? Olabilir dostlarım. Geber lan. Geber lan. Şu kılıçlı tehlikeli. Aha, kılıçlı da gitti. Geberin oğlum. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz. Bu köy benim olacak. Küçükler arada kaynıyor dostlarım. Ne kadar öldürürsem daha da fazlası geliyor dostlarım. Aa, krallar orada. Vurdum. Krallar öldü. Şimdi ne yapacaksınız ha? Ha, bu da kralın yardımcısı yardımcısı olmalı kesinlikle. Aha, bücürler de gitti. Aga bu nedir ya? Herkes alınca başkasını takıyor. Ölün lan. Bıktım lan sizden. Zombi, zombi pislikleri.
Dostlarım ne kadar öldürürsem öldüreyim. Yenisi geliyor ya. Arkadaşlarım gelmesenize. Aa, bu da üstü giydi ya. Krallarını öldürdüğüm için çok sinirli olabilirler. He, hepinizi böyle öldüreceğim. Sizi gibi pis zombiler. Hayda. Allah, düştüm aşağı. Gelin lan, gelin lan, gelin lan. Ha? Hayırdır lan? Artık büyük savaş başlamıştır. Allah vurursun ya. Gel lan. Sen de gel. Ah. Eh. Bu şehir çok kirli ya. Ne oldu? Hepiniz bu kadar mıydınız zombiler? Ha ha ha. Hayır, küçük velet. Aa, aa. Saklamalıyım hemen. Şu domuz eve gireyim. Heh, heh. Çok güçlülerdi. Özellikle o küçükler var ya. Benim çok sinirime gittiler. Heh, heh. Tamam, sandık adam olabilirsin ama bunların hepsiyle baş etmek çok zor. Tamam hadi. Hadi sandık adam. Kendine gel sandık adam. Teklerim siz böyle.
Ne oldu, sen vuramıyormuşsun lan? Beni yenemezsiniz zombiler. İşte gününüzü gördünüz. Artık bu köy benim. Ha ha ha. Hala da pes etmemişler. Neredesin lan? Aha, gördüm seni. Cidden bu kadar mıydı ya? Ha, siz de mi vardınız? Gel lan. Ha ha ha. Biliyordum beni zombiler yenemeyeceğini. Kazandım işte. Hem de tek başıma, hiç arkadaşım olmadan. Bu kadar cidden zombi mi vardı ya? Haha, çok kolaymış. Ama babamın anlattığı efsane doğruymuş. Cidden küçükken babamın anlattığı efsaneler çok doğruymuş. Galiba bu köyü eskiden köylüler kullanıyormuş ve sonradan zombiler buraya baskına gelmiş. Zombiler güneşte yandığı için zombi kral da kendisine bir şey takmış ama zombiler yanıyormuş öyle. Ve zombi kral da bunun üstüne bir iksir yapıp kendilerini böyle yanmaz zombiye çevirmişler. Çok garip. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Hoşçakalın, kendinize bakın, görüşmek üzere. Eğer bu köyü sahiplenmemi ve temizlememi istiyorsanız yorumlara like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, hoşçakalın, kendinize bakın, görüşmek üzere derken aklıma bir şey daha geldi. Eğer bu e, köyü sahiplenmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer istemiyorsanız iki yazın. Hadi hoşçakalın ve bye bye.